Hoş geldiniz. Mülkiyeti Şehitkamil Belediyesi'ne ait 15 Temmuz Mahallesi 7957 ada 7 parselde kayıtlı 78,20 metrekare zemin kat bağımsız bölüm No 18'de bulunan dükkan 2886 sayılı Devlet İhale Kanunu'nun 35A maddesi gereği kapalı teklif usulü ihaleye çıkarılmış olup muammen bedeli toplam 20 milyon TL olarak belirlenmiştir. İhaleye 3 istekli vardır. Selma Berk, Fatma Leyla Oral, Ahmet Kasapbaşı.
Ve dükkan numarası aynı değil.
İhale dosyası usule uygun olarak hazırlanmıştır. Selma Berk. Evet, size zahmet. Bir. Fatma Leyla Oral. İhale dosyası usule uygun olarak hazırlanmıştır. Ahmet Kasapbaşı. İhale dosyası usule uygun olarak hazırlanmıştır. Budur. Dosyalarda herhangi bir eksik bulunmuyor. Teklif dosyalarını açıyoruz.
Selma Berk. Fiyat teklifi 20 milyon 100 bin TL. Açalım. Fatma Leyla Oral. Fiyat teklifi 21 milyon TL. Evet başkanım. Ahmet Kasapbaşı. Fiyat teklifi 20 milyon 20 milyon 100 TL. Evet. En yüksek teklifimiz 21 milyon lira olduğu için 21 milyon lira üzerinden pey sürmenizi bekliyoruz. Selma Berk 21 milyon lira üzerinde bir fiyat teklifi istiyoruz. Buyurun. Fatma Hanım 21.500 üzerinden bir fiyat teklifi. 22 milyon. Ahmet Bey 22,5. Selma Hanım 22.600. Fatma Hanım 22.700. Ahmet Bey 23. Selma Hanım 24 milyon Fatma Hanım 24,5 Ahmet Bey 25 milyon Selma Hanım 26 milyon Fatma Hanım 26 milyon 500 bin TL. 27 milyon Selma Hanım 28 milyon Fatma Hanım. Peki Ahmet Bey 28 milyon. 28 milyon Selma Hanım 28 milyon üzerinden son bir fiyat teklifinizi duymak istiyoruz sizden. Bir tık daha iyi olsa bir şey söylemiyorum. Peki 28 milyon 10 bin TL. 28 milyon 10 bin TL. Peki. 28 milyon 10 bin TL. Selma Hanım, Fatma Hanım, Ahmet Bey çok teşekkür ediyoruz. Hakkınıza hayırlısı olsun. Komisyon karar verecek. Size kısa süre içerisinde bilgi verecek.